Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlerle beraber İzmir Menemen bölgesindeyiz. ESKA Teknik markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Kadir Mürsoy bulunuyor. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Kadir Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Öncelikle programımıza konuk olup bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Ekran başındaki izleyicilerimize ESKA Teknik markasının verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Fakat öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Kadir Mürsoy kimdir? Bu sektöre ne zaman ve nasıl giriş yaptı?
Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içindeyiz biz. ESKA Teknik olarak yaklaşık 3 yıldır hizmet veriyoruz. Klima, beyaz eşya, kombi ve soğutucu benzeri ürünlerin servisini yapıyoruz. Aynı zamanda Dijitsu servisiyiz. 3 yıldan beri ESKA Teknik olarak hizmet veriyoruz. ESKA eşimin baş harfi ve benim baş harfim olarak ESKA markayı tanıttık. Şu anda yaklaşık 3 yıldır da hizmet veriyoruz.
20 senedir bu sektördesiniz.
Evet.
Aslında sektörde alaylısınız ve markanızın kuruluş hikayesi de değerli eşinizin Esra Hanım'ın ve Kadir Bey'in baş harflerinden oluşan bir marka.
Evet. Aynen.
Verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederiz biz de.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
İnşallah, evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, İzmir Menemen bölgesinden ESKA Teknik'ten aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.